Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Evet, ikinci dersteyiz inşallah. İkinci dersin tercümesini efendim ve şeylerini yapalım. Kelimelerini verelim, tercümesini yapalım. Alıştırmalar varsa onları yapalım. İnşallah başlayalım vakit kaybetmeden. Evet, el büldânü ülkeler demek. El büldânü ülkeler. El lugatü diller demek. Diller. Ed-dersü es-sani ikinci ders. İkinci ders. Mahedün <clears throat> kolej enstitü demek. Mahedün kolej enstitü. Etekelleme ben konuşuyorum demek. Lugatün dil. Kalilün az. Fakat sadece, sadece, yalnızca demek. Uhra başka, diğer. Beledün bir ülke, memleket. Cinsiyetün vatandaşlık demek. Vatandaşlık cinsiyet değil, vatandaşlık. Kalemün kalem. Derastü ben okudum. Araştırdım anlamına da gelir şu. Derastü. Şeriptü ben içtim. Gurfetün oda. Mat'amun yemekhane ya da lokanta, restoran. Kebirun büyük. Müsafirun yolcu. Müt'abün yorgun. Medinetün şehir. Kadimün eski. Kürsiyün sandalye demek. Evet. Şimdi min dendan mineyne nereden ente. Sen neredensin? Nerelisin yani? Tabiratü kalıp ifadeleri eddersi dersin eddersi dersin kalıp ifadeleri. Şimdi ünzur bak. Ünzur bak ile suveri resimlere bak. Resimlere bak ve ecip cevap ver. Ve ecip cevap ver. Resimler var burada. Efendim aşağı geçmeyeceğiz. Evet. Tamam. Şurasını yapacağız. MZN tera görüyorsun. Tera görüyorsun. Fis suveri resimlerde ne görüyorsun? Yukarıdaki resimlerde ne gördüğünü söyleyeceksin. Eyne nedir? Eyne nerede? Hâzihil emâkinu. Bu yerler, bu mekanlar nerededir? Min eyne ente? Sen neredensin? Min eyne ente? Sen neredensin? Eyye lugatin. Hangi dili? Hangi dili tetekellemi sen konuşuyorsun?
Evet, şu konumuza buraya geldik. İstemiye dinle, vakra oku. İstemiye dinle, vakra oku. Üstez, hoca demek ve tulleb öğrenciler arasında geçen konuşma. Ehlen biküm, hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz demek. Fil mahedi koleje, yüksekokula. Ene ben Raşid. Raşid ben Raşid. Muallim öğretmeni sıfatıdır bunun bu. El lugati dili, el arabiyeti Arap dili öğretmeni Raşid'im ben. Et-tullâbü öğrenciler diyorlar ki ehlen bike hoş geldin. Ya üstaz ey hocamız hoş geldin. Ene ben Brian'ım min Emrike Amerika'dan. Ben Amerika'dan Brian'ım. Etekellemu konuşuyorum, konuşurum. El lugatel İngiliziyete İngiliz dilini konuşurum. Vel Fransiyete ve Fransız dilini. Ve kalilen biraz minel arabiyeti Arapçadan da biraz konuşurum. Ene ben Zarina özel isim bu. Min Britanya, Britanya'dan yani İngiltere'den Zarina. Ben Zarina'm. Etekellemi konuşurum. El lugatel İngiliziyete İngiliz dilini vel Fransiyete Fransız vel Hindiyete ve Hint dilini konuşurum. Ene ben Michael, min Kanada. Kanada'dan Michael'ım. Ben Kanada'dan Michael. Etekellemi konuşurum. El lugatel İngiliziyete İngiliz dilini fakat sadece yalnızca. Ene ben Maria, ben Maria'yım. Min İspanya, İspanya'dan Maria'yım. Etekellemi konuşurum. El lugatel İspaniyete İspanyol dilini vel İngiliziyete ve İngiliz dilini konuşurum. Ve kalilen biraz minel İtaliyeti İtalyan dilini biraz da İtalyan dili konuşurum. El Üstez hoca diyor ki ehlen biküm hoş geldiniz cemiyan hepiniz hoş geldiniz. Ehlen biküm cemiyan hepiniz hoş geldiniz demek.
Ecib cevap ver. Ecib cevap ver. Anil esileti sorulara, el etiyeti gelen sorulara, aşağıdaki sorulara cevap ver. İkra oku. Bakın ikra oku ve tehaddes konuş. Oku ve konuş. Keme fin nemuzeci. Örnekte olduğu gibi. Örnekte olduğu gibi oku ve konuş. Min eyne ente? Sen neredensin? Min eyne ente? Sen neredensin? Burada cevabı arkadaşlar şu onun. Ene min Libya. Ben Libya'danım. Me cinsiyetüke. Vatandaşlığın nedir? Vatandaşlığın nedir? Me cinsiyetüke. Vatandaşlığın nedir? Ene min Libya. Herhalde bu sorular bunların cevapları değil tam. Me lugatüke. Dilin nedir? Me lugatüke. Senin dilin nedir? Evet. Hel tetekellemu sen konuşur musun? Lugaten bir dil. Uhra başka bir dil konuşuyor musun? Ve mâhiye nedir o? Ve mâhiye nedir o? Evet, cevaplar var burada farklı farklı. Merhaba, merhaba. İsmi Münir. Benim adım Münir. Şimdi bu sorunun cevabı yok arkadaşlar. Yani sorusu yok. Bu cevabın sorusu yok daha doğrusu. Ene bin Libya, ben Libya'danım. Etekellemu konuşurum. El-lugatel arabiyete, Arap dilini vel İtaliyete ve İtalyan dilini. Arap ve İtalyan dilini konuşurum. Ve kalilen azıcık minel İngiliziyeti, İngilizce'de de biraz konuşurum. Evet arkadaşlar. Burada ne yapacakmışız? Üktüp yaz. Bakın şurası da üktüp yaz. Keme dığı gibi finnemüzeci. Örnekte olduğu gibi yaz diyor. Örnekte ne demiş? Ene sığniyün. Ben Çinliyim. Ve etekellemu konuşurum. Ellugate es-sığniyete. Dile sıfat yapmamız için arkadaşlar sonuna T ekliyoruz aynı zamanda. Peki li, lı, Çinli. Çin, sıyın demek. Sıyın, Çin demek. Ama Çinli demeniz için sonuna şeddeli Y getireceksiniz erkekler için. Kadın olursa bir de T getireceksiniz bunun gibi. Hem şeddeli Y hem de T.
Ene Arabiyyüm, ben Arabım ve etekellemi konuşurum. El lugatel arabiyete olacak. El arabiyete. El arabiyete. Ene Türkiyyün, ben Türk'üm, Türkiye'liyim ve etekellemi konuşurum. El lugate et Türkiyete. Sonuna şeddeli Y ve T getireceksiniz arkadaşlar. Şeddeli Y ve T getireceksiniz sonuna. El lugate Türkiyete. Ene ben İtaliyün, İtalyalıyım. İtalyalıyım ve etekellemi konuşurum. El lugate el İtaliyete. Bunun sonuna T getireceksiniz şöyle arkadaşlar. El İtaliyete. Öyle yazacaksınız. Ene ben yabaniyün, Japonyalıyım. Japonyalıyım. Ve etekellemi konuşurum. El lugate dili. Şunun sonuna T getireceksiniz arkadaş. Öyle yazacaksınız. Elif lamlı ile birlikte. El yabaniyete, el yabaniyete, el lugatel yabaniyete, Japon dili. Efendim dörde geçelim. Ene ben Fransiyum, Fransalıyım, Fransızım ve etekellemi konuşurum Fransız dilini. El Fransiyete olacak. El Fransiyete. Elif lam da ekleyeceksiniz başına. El Fransiyete. El lugatel Fransiyete. Ene ben Rusiyun, Rusyalıyım. Rusum. Ve etekellemi konuşurum. El lugate er Rusiyete T getireceksiniz başına elif lamla birlikte. Evet. Şimdi şurada isimler var. Üktüp yaz diyor bakın. Keme olduğu gibi finne müzeci örnekte olduğu gibi yaz diyor. Ene ben Mısır'ıyım. Mısırlıyım. Şimdi şu ülkeleri bulacaksınız. Şu nerede? Paris'teydi değil mi? Şu Paris'teydi. Fransa o zaman. Ene Fransiyün diyeceksiniz. Ene Fransiyün. Şu neydi? Hindistan olması lazım. Ene Hindiyün. Hindiyün. Tamam, Hindiyün yazıyorsunuz. Burası Amerika. Ene Emrikiyün. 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 Amerikalıyım. Burası Malezya mı? Artık diğerlerini de bulursunuz arkadaşlar. Siz bulun o ülkeleri.
Ha, Brazilium. Bakın Brazil, Braziliyun, Brezilyalı. Hint, Hindistan, Hindiyün, Hindistanlı. Hindiyetun olursa kadın oluyor. Hindistanlı kadın. T gelirse. Evet, öbür sayfaya geçelim. Şimdi buralarda kelimeleri yaz demiş. Üktüp yaz. El mime mim yaz diyor. Fil ferag boşluklara mim yaz. Mim mi? Ha. Şuraya mim yazacaksak mendil, mendil diyeceğiz arkadaşlar. Mendil. Buraya süllem, mim yazacaksınız bakın. Merdiven demek. Kamerun ay demek. Kademün ayak demek. Kademün ayak. Şuraya amelün çalışma iş demek. Amelün çalışma iş. Şuraya mim yazıyorsunuz. Cemelün, cemelün deve demek. Heramün piramit demek. Piramit. Kalemün kalem demek. Evet, mim harfinin yazılışları var bu sayfada. Burada bir şey yok. Bunlar da ses tekrarı için gerekli olan şeyler. Ses tekrarı için gerekli olan şeyler. Bak istemiyor dinle ve raddit tekrarla diyor. Dinle ve tekrarla. Telaffuzumuzu düzeltmek için okunması gereken şeyler. Okuyalım. Yine de dinleyin bakın siz. Evet. Melle, melle, esmeke, alime, müni'a, yemüt, ya'lemu, ya'lemu, mil, amil, i'lemi, i'lemi, şems, i'lem, i'lem, melle, mel, esmeke, esmek, alime, alime, müni'a, müni'a, müni'a. Bakın yemüt, yemut, ya'lemu, ya'lemu, mil, mil, amile, amil, i'lemi, i'lemi. Buraya da mele, esmek, alime, muniya, muniya, yemutu, yemutu, ya'lemu, mil, amil, i'lemi.
Evet, şu cümleleri yapalım. Ekeltü yedim, essemeke balığı yedim. Essemeke balığı yedim. El kalemu kalem fil hakibeti çantadadır. El kalemu kalem fil hakibeti çantadadır. Hâzihi bu mil'akatün kaşıktır. Hâzihi mil'akatün. Hâzihi mil'akatün. Derestü okudum. Fil mahedi yüksek okulda, kolejde okudum. Şeriptü içtim, me'en su içtim. Su içtim. Hâzihi bu gurfetün bir odadır. Cemiletün güzel bir odadır. Hâzihi gurfetün cemile. Nazartu baktım. Nazartu baktım ile semai göğe baktım. El mat'amu lokanta kebirun büyüktür. El mat'amu kebirun lokanta büyüktür. Ene ben müderrisün öğretmenim. Cedidün yeni öğretmenim. Ben yeni öğretmenim. Ene el müsafiru yolcu müt'abun yorgun. Yolcu yorgun. Dımeşku Dımeşk Şam Medinetün bir şehirdir. Kadimetün eski bir şehirdir. Dımeşku Medinetün kadimetün. Hâzel kürsiyü bu sandalye. Hâzel kürsiyü bu sandalye mürihun. Rahat, konforlu, rahattır. Efendim, yeni konuya geldik burada arkadaşlar. Burada yeni konuya geldik. Üçüncü derste yani. Üçüncü dersin bakalım. Evet, üçüncü ders. Sonraki videoyu bırakalım. Evet, bir videomuzu burada bitirelim. Sonraki derste görüşmek üzere. Hayırlı çalışmalar.